Oy kurban olayım, oy. Hayırdır kızım, sen niye bana böyle şefkatli mevkat davranıyorsun? E gözümün önünde öldün ya. Öldüm mü? <laughs> Senin güzelliğine bak ya. Yeme de yanında yat, yatan mı mavisin? Benim güzel babam, benim canım babam, benim babam. Hadi kalk oradan, gidelim bildiğimiz yoldan, benim babam beyefendi. Siz kimsiniz acaba? Bir tek yıldızı hatırlıyorum. Bu ne? görüyor musun? Beni de tanıdı. Müşterine atmak ne, ne demek? Üç <laughs> gözü onu ben şimdi. Ya 20 yıl öncesini hatırlayın ya. Bizi öldürmek için kim kiraladı seni? <laughs> Allah ne olur artık beni aşkımla sınavım. Ben de mutlu olayım. Sen benimsin. Ben de senin. Ben senin elini bıraksam bile sen beni bırakma artık. Kuzey Yıldızı ilk Aşk yeni bölümüyle cumartesi şu